Katı basıncı. Ağır yük taşıyan tırların tekerlek sayısının fazla olduğunu, develerin ayaklarının geniş olduğunu, duvara çakılan çivinin ucunun sivri olduğunu, kum üzerinde ağır bir çantayla yürürken kuma daha çok battığınızı fark etmişsinizdir. Peki bunların nedeni nedir? Maddeler ağırlıklarından dolayı bulundukları yüzeye bir kuvvet uygular. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Basınç büyük P harfi ile gösterilir. Birimi Pascal'dır ve P harfleri ile gösterilir. Katı cisimler üzerine uygulanan kuvveti aynı doğrultuda ve aynı büyüklükte iletirler. Katı cisimlerin bulundukları yüzeye ağırlıklarından dolayı uyguladıkları kuvvet katı basıncı olarak adlandırılır. Katı basıncı cismin ağırlığına yani kuvvete ve yüzey alanına bağlıdır. Şimdi bunları birer örnekle daha iyi kavrayalım. Kumlu bir park alanında yürürken aynı ayak numarasına sahip ancak ağırlığı sizden daha fazla olan arkadaşınızın ayak izinin daha derin olduğunu fark etmişsinizdir. Bunun sebebi ağırlığın yani kuvvetin basınçla doğru orantılı olmasıdır. Ağırlık arttıkça basınç artarken ağırlık azaldıkça basınç azalır. Karlı bir yoldayken tek ayak üzerinde durduğunuzda iki ayak üzerinde durduğunuzdan daha çok kara batarız. İki ayağımızın üzerinde durduğumuz zaman yüzey alanını arttırmış oluruz. Dolayısıyla basınç azalır. Basıncın azaldığı durumlarda kara veya kuma daha az batarız. Bu örnekten de anlaşılacağı üzere basınç yüzey alanı ile ters orantılıdır. Yüzey alanı arttıkça basınç azalırken yüzey alanı azaldıkça basınç artar. İlk örneklerimize geri dönelim. Ağır yük taşıyan tırların tekerlekleri daha fazla olur. Bunun amacı yüzey alanını arttırmaktır. Yüzey alanı arttıkça basınç azalır ve bu durumda tırlar daha rahat yol alırlar. Deve, fil, gergedan gibi ağır hayvanların ayaklarının büyük olması bu hayvanların kuma batmadan yürümelerini sağlar. Çivilerin uçları sivri olduğu için basınç artar. Dolayısıyla duvara daha rahat çakılır. Kumsalda elinize ağır bir çanta alırsanız yürümekte zorlanırsınız. Bunun nedeni de ağırlık arttıkça basıncın artmasıdır. Katı basıncı ağırlık ve yüzey alanına bağlıdır. Katı basıncı ile kuvvet doğru orantılıyken yüzey alanı ile ters orantılıdır. Yani katı bir cismin yüzey alanı sabit tutulup ağırlığı arttırılırsa basınç artar. Ağırlığı sabit tutulup yüzey alanı arttırılırsa basınç azalır.